Esasen Emeviler Kur'an'ı rafa kaldırdılar. Yani Emevilerin Kur'an'ı rafa kaldırmaları bana hiç sürpriz falan gelmiyor. Aslında kaldırmamaları sürpriz olurdu.
Sürpriz olurdu.
Evet. Yani Resulullah'ın köküne kibrit suyu döken, torununu, öz torununu acımasızca bir insanın bir insana yapamayacağı bir zulümle hunharca katleden, öbürünü zehirleyen, soyunu kurutmak için elinden geleni yapan bu insanlar ki Resulullah'ın misyonu Kur'an iledir. Kur'an ile. Resulullah'a düşmanlıkları da Kur'an yüzündendir. Kur'an'a düşmanlıkları Resul yüzünden değil. değil. Resul'e düşmanlıkları Kur'an yüzünden. Doğru tespit yapalım. Evet. Zira Resul öldü, gitti ama Kur'an ölmedi. Evet. Kur'an yaşıyor. Kur'an inmeseydi Resulullah'la biz, e, Abdullah oğlu Muhammed'le bir problemleri yoktu.
Problem yok.
Yoktu, seviyorlardı zaten. Hala götürüp de emanetlerini ona vermiyorlar mıydı?
Aynı kişiler değil mi hocam ona Muhammedül Emin diye?
Aynı kişiler. Aynı ben, ben koydum o ismi diyor Ebu Cehil.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamda bir, bir problemi yoktu yani. Kur'an, problemi çıkaran Kur'an. Onun için bu Kur'an'ı şey yap diyor, bir başka Kur'an getir.
Ha, evet, aynen öyle.
Bu çok önemli. Bir başka Kur'an getir. Kur'an'dan razı değiller.
Bunu değiştir.
Hatta hatta evet, o kadar ilginç ki bu. Senin peygamberliğini kabul etmeye de hazırız demektir bu.
Yeter ki bunu değiştir.
Senin bir kitap getirmene de razıyız. Yeter ki bu olmasın. Bundan niye razı değiller?
Niye hocam?
Kur'an'dan niye razı değiller? Bugünküler niye razı değilse onu. Bugünküler razılar mı? Bakın Kur'an'a Emeviler Kur'an'ı rafa kaldırdı. Abbasiler Emevilerin rafa kaldırdığı Kur'an'ın yerine paralel Kur'anlar koydu.
Hmm. Bu çok önemli hocam.
Süreç, süreç böyle gelişti. Paralel Kur'anlar koydu. Ve ona Kur'an muamelesi yapılmasını istedi.
Bugün hala o paralel Kur'anlar geçerli.
Aynen öyle. Hadisin tamamının vahiy ilan edilmesi, ilan eden o ideolojik hadisçi mantık aslında buydu, bir projeydi. Hmm. Ve bugün o mantık Müslümanların üzerine geldi, bir şirk toprağı gibi serpildi. Bakın bugün Kur'an okumak neredeyse suç oldu. Bugün Kur'an Müslümanlığı sapıklık oldu. Kur'ansız Müslümanlık en ideal Müslümanlık oldu. Bugün Kur'an'ın tam aksini yapan, söyleyen rivayetler baş tacı edildi. Kur'an'ın söyledikleri ise ayaklar altına atıldı.
Kur'an akletmez misiniz diye sordu. Bunlar aklı çamura çökmüş eşek ilan ettiler. Kur'an Resulullah'ın kendisinin başına da yarın ne geleceğini bilmediğini söyledi. Bunlar kıyamete kadar gelecek olup bitecek her şeyi Allah bana bildirdi dedirttiler Allah Resulüne. Yani Kur'an'la ip çekiştiler, aşık attılar. Kur'an'la yarış yaptılar. Kur'an'a ihanet ettiler.
Levlake dedirttiler hocam.
Aynen öyle. Yani Allah Resulü ben de sizin gibi bir beşerim dedi, dedi Kur'an demesi istendi, emredildi iki yerde. Onlar ise ben sizin gibi bir beşer değilim, yedirilir ve içirilirim diye uydurdular, koydular. Kur'an dinden dönenin amelleri dünyada boşa gider, onun e, hesabı ahirettedir dedi. Bunlar ise öldürün dedirttiler. Allah Resulü'nün ağzına koydular ve bunu Resulullah'ı Kur'an'la savaştırdılar. Kur'an zinanın cezasını koydu içine. Bunlar o zinanın bir başka örfteki bir uygulamayı ayet ettiler. Hazreti Ayşe'nin odasına koydular. Aç, kapıyı açık bıraktırdılar. İçeri keçi saldılar.
Keçiye yedirdiler.
Keçiye yedirdiler. Onu da kitaplarına aldılar. Yani şunu dediler. Kur'an noksan. Kur'an eksik. Biri size sizin azalarınız, aklınız tam olsa, senin tahtan eksik dese, bu sana hakaret olmaz mı?
Elbette.
Evet. Senin kafayın tahtası eksik. Kur'an'a eksik muamelesi yaptılar bunlar. Yani durdular, şu rivayeti en sağlam dedikleri kitaba alabildiler. Ahzab suresi iki yüz ayetti. Ahzab suresi yetmiş üç herhalde.
Evet, öyle bir şey olması lazım.
Evet, öyle bir şey olması lazım. Yani ne demek istiyorsun sen? Ahzab suresinden yüz otuz yedi ayet doğru mu hesapladım? Efendim, yetmiş üçü eksik olursa.
<laughs> Evet hocam. Evet.
Efendim, e, yok yüz yirmi yedi ayet buharlaştı.
yüz yirmi yedi.
Yani bunu mu demek istiyorsunuz? En sahihine şunu aldılar. Biz Kur'an okunuyorken, iniyorken, Resulullah hayattayken on emmenin haram kıldığı ayetini Kur'an'da okurduk. Ondan sonra görmez olduk. Bunu rivayet diye aldı. Yani Kur'an, peki bunu niye yaptılar? Sen eğer dersen ki hadisler korunmadı, ya o da laf mı, Kur'an da korunmadı demek için yaptılar. Kur'an'a şaibe bulaştırmaktan